Merhaba arkadaşlar. Bugün size goblen nakışı nasıl işlenir onu göstermek istiyorum. Başlangıç olarak öğrenmek amaçlı küçük bir goblen modeli seçebilirsiniz. Goblenin kenarındaki renk skalasından renkleri seçiyoruz. Bazen bu renklerde değişiklik yapabiliriz. Ucu küt bir iğne ile altı kat munile iplik kullanarak yatay istikamette işleyerek nakışımızı bitiriyoruz. Burada dikkat edeceğimiz önemli nokta hep aynı yönde işlemek ve bu şekilde bitirmek. Ben şimdi size işleyerek bunu göstermek istiyorum. İpliği düğümlemiyorum. İğnemi alttan çıktım. Ve şu şekilde işliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde nakışımızı işleyerek bitiriyoruz.